Herkese merhabalar. Bugün sizlere Cansu Şahin yazınca hem YouTube'da hem Google'da yanımda ilk çıkan şey retinol ve akneliz. Aslında bunlardan bahsedeceğim. Yani retinoid dosyasını açıyorum. Retinol nedir? Nasıl kullanılır? Hangi türevleri var? Tahriş yaşamamak için neler yapmamız gerekiyor? Hepsinden bahsedeceğim bir video olacak. Bana en çok sizlerden gelen soruları böyle derlediğim, retinoidleri iki bin yirmi dörde girmeden artık tamamen halledeceğimiz, anlayacağımız, nasıl kullanacağımızı anlayacağımız bir video olacak. Retinoid nedir? Ne işe yarar? Niye bu kadar retinol serumlardan, retinoidlerden bahsediyoruz? Önce kısaca ondan bahsetmek istiyorum. Aslında retinoidler A vitamini türevleri. Oral A vitamini türevleri dediğimizde Roaccutane tarzı ilaçlardan bahsediyoruz. İşte Roaccutane, Zoretanin, Aknetrent bunlar oral, yani ağızdan aldığımız A vitamini türevi ilaçlar. Bir de bunların krem formları var. Krem formunda da biz retinol serumlardan, Acnelys'den, tretinoinden bahsediyoruz. Bunlar bir spektrum aslında. Ne işe yarıyor A vitamini türevleri, yani bu retinoid türevleri? Aslında her derde deva diyebiliriz. Yağ salgısını azaltıyor, cildin kendini yenileme hızını arttırıyor. Yani bir eksfolyasyon yapıyor. Aynı zamanda melanin sentezini azaltıyor. Melanozomların, yani lekeye neden olan hücrelerin artışını engelliyor. Dolayısıyla leke tedavisinde kullanabiliyoruz. En önemlisi anti-aging etkili, yani kolajen yıkımını azaltıp kolajen üretimini arttırıyor. Ve foto yaşlanmada hem F D A tarafından hem Sağlık Bakanlığı tarafından onaylı olan, gerçekten işe yarayan tek ürün retinoid türevleri. Yani anladığınız üzere her derde deva, aknede, sivilcede, lekede, yaşlanma karşıtında, cilt yenilemek istediğimizde biz her yerde retinoidleri kullanabiliyoruz. O yüzden de bu kadar üstünde duruluyor aslında. Ve bunlar bir spektrum aslında. Yani en güçsüzünden güçlüsüne doğru sıralanıyorlar. Nasıl? En güçsüz ucunda retinil palmitat var. Onun önünde retinol var. Onun önünde retinaldehit var. Onun önünde retinoik asitler var. Tretinoin var. Onun önünde de böyle tazaroten gibi daha güçlü olanlar var ama onları sadece zaten sedef hastalığında, çok şiddetli aknelerde bazen biz reçeteli olarak veriyoruz. Orayı hiç konuşmayalım. Yani böyle dört skalada inceleyebiliriz. Retinil palmitat en düşük güçte olanı. Hani bu bana çok sorduğunuz, devamlı sorulan A üç yüz on üç kremin içerisinde, o Fransız kremin içinde olan retinil palmitat. Sonra retinol serumlar var. Retinol de işte o bütün kozmetiklerde gördüğümüz yüzde sıfır nokta üç, yüzde bir, yüzde üç retinol diye gördüğümüz retinol serumlarda bulunan, yine kozmetiklerde bulunan formu. Onun bir üstünde retinaldehit var. Retinaldehit yine kozmetiklerde bulunan ama biraz daha güçlü olan bir form. Onun bir üstünde ise artık ilaçlarda bulunan tretinoin dediğimiz aknelizde, tirede, işte diğer sivilce ilaçlarında bulunan form var. Burayı eczanelerden alıyoruz en son formu. Ancak bu hem F D A tarafından hem bakanlık tarafından foto yaşlanmada onaylı olan kısım da aslında burası. Tretinoinler. Bunların ne farkı var? En güçsüzden en güçlüye doğru sıraladık. Yani retinil palmitat bir etkili ise retinoik asitler yani Acnelyse tarzı olan ilaçlar bin etkili. Peki neden direkt en güçlüsünü kullanmıyoruz? Neden böyle formlardan bahsediyoruz? Çünkü her güzelin bir kusuru vardır. Her işe yarıyor ama bir de tahrişe neden olabiliyor. Ve tahriş, iritasyon bizim retinoid türevlerinde çok gördüğümüz bir yan etki. Hatta benim bununla ilgili bir anım var. Üniversite yıllarımdayım. beşinci sınıftayız. Dermatoloji stajındayım. Dermatoloji stajında Nilsel hocamız var. Buradan selam gönderiyorum. Anlatıyor bize, retinoidleri anlatıyor. O da aynen böyle anlatıyor. Tretinoinler, retinoidler diyor. Her işe yarar, yaşlanma karşıtı, sivilceyi çözer vesaire. Benim de işte böyle sivilce problemim var. Hala ara ara çıkan, üniversite beşteyim ama işte gözeneklerim var. E yaşlanmayalım falan. Biz hepimiz o zamanlarda da Acnelyse'in sadece yüzde sıfır nokta birlik formu var. Yani en güçlü olanı var. Çok zor bulunuyor. Böyle dört arkadaş aradık taradık falan o Acnelyse'in sıfır nokta birliğini bulduk. Diğer formları zaten o zamanlar hiç yok. E, eczanelerden zar zor bulduk. Sonra hemen kullanmaya başladık. Tabii hocamız anlattı ama hani kullanalım diye değil, yani ne işe yaradığını falan ders dinliyoruz. İşte ben her gün sürüyorum Acnelyse'i. Arkadaşlarım da sürüyor. Üçüncü ya da dördüncü gün okula gittim. <laughs> İnsanlar bana diyor ki Cansu, ısıtıcının karşısında mı durdun? Suratında tüp mü patladı? Ya yemin ediyorum ciğer kırmızısıyım. İnanılmaz soyuluyorum, yanıyorum, hiçbir şey süremiyorum. Yani böyle suratıma tüp patlamış gibiyim. O gün bugün zaten direkt attım ben Acnelyse'i. Ya dedim bu ne berbat şey, Allah aşkına bu kullanılır mı, böyle şey olur mu? Tabii ki de yanlış kullandım. Tabii ki de yanlış formunu kullandım. O yüzden de yan etkilerini yaşadım. Sonra ne oldu? Sonra ben tabii bunu daha dermatolog da olmadan önce araştırmaya başladım ve yavaş yavaş kullanmaya başladım ki zaten dermatoloji asistanlığını kazandıktan sonra yani çok uzun yıllardır gebeliğim haricinde benim hayatımda olan bir şey retinoidler. İşte hem
Dermatolog olma sebebi diyebilir miyim?
<laughs> Hayır.
<laughs> Değil mi? Çünkü herkesin bir sebebi var ya dermatolojiyle ilgili.
Hemen anlatayım. Yani aslında ben araya giriyorum şu an, alakası ama ufacık.
Evet. Ufacık oraya da girin.
Aslında ben hep böyle ergenlik döneminde sivilce problemi yaşayan biriydim. İşte bu lisede, ortaokulda falan ama hiç bana Roaccutane tarzı ilaçları başlamadılar. Çünkü hep hafif aknem vardı ama ben çok oynuyordum. Yani çok takıntılıydım. Yani şunu söyleyeyim, böyle lisede evde hani sivilcem çıkınca okula gitmiyordum. Yani o kadar takıntılıydım. O yüzden şu an bana gelen hastalarımı çok iyi anlıyorum. Ve aynaların üzerine kapattığımı biliyorum yani. Ve hani onunla oynuyordum yani yol, yolana kadar. Olmayacak o sivilce bende. Keşke o dönem ben bu kadar takıntılıyım. Benim sivilcem çıkıyor. Bana Roaccutane başlasanız arkadaşım yani. Neyse başlamadılar böyle. Çok kremlerle falan uğraştım. O zaman böyle gittiğim dermatologlarda tabii ki de hep böyle demiştim ha hani ne güzel bir meslek diye. Sonra hep hayatımda işte böyle doktor olmak istediğimde plastik cerrahi gönlümde yatan şeydi ve işte hep böyle çünkü daha önce mimarlık istiyordum, resim çiziyorum vesaire, böyle heykeltıraşlık gibi geliyor bana. O yüzden hep böyle plastik cerrahi kafamda vardı. İşte tam TUS'a girdim çıktım falan.
O zamanlar işte Murat'la yeni tanışmışız. Zaten <laughs> hikaye nerelere gitti. <laughs> Zaten altı ay sonra falan da evlendik. E, kayınpederim de benim kadın doğum uzmanı, cerrah. Böyle T U S tercihlerini yapıyorum. Yani hani o gecede on ikide tercihler kapanıyor. Ve hani Murat'la birlikteyiz. O da çok böyle cerrahi yazmamı istemiyor. Ama biz de daha çok yeni birlikteyiz ve ben de onu dinlemek istemiyorum falan. Ama bu arada da bana zorunlum da Van Başkale çıktı. Başkale'ye gitmediğim için o zaman terör olayları var, gelme dediler. Müstafiyim. Yani sadece üniversite hastanesi yazabiliyorum. İyi üniversite hastanesinde de plastik cerrahi böyle gelmez ama işte daha perifere gidebilirim falan. Böyle son anda tercih değiştirdim. Yani okey dedim ya, tamam dermatoloji yöne yazacağım. Böyle son anda tercih değiştirerek aslında hayatıma dermatoloji girdi ama iyi ki girmiş. İnanılmaz seviyorum. Branşımı çok seviyorum. Yaptığım işi çok seviyorum.
Alkış hocam. Hocam alkış yapalım.
<laughs> Ama yani hem aknenizle ilgili hem retinoidlerle ilgili benim ta lise yıllarımdan beri uzun anılarım var tabii ki de. Hep sivilce problemi yaşayan biri olarak ve bence bu problemi yaşayan biri olduğum için de şu an hastalarımı da daha iyi anlıyorum. Ergenlik dönemindeki hastalarımı da daha iyi anlıyorum. Anneleri gelip o doktor hanım makyaj yapmasın değil mi dediğinde hayır hayır yapsın yani makyajın bir zararı yok ve kapatsın yani özgüvenini düşürmesin. Çünkü sivilce deyip geçiyoruz ama gerçekten insanın özgüveni ya da leke, cilt problemi deyip geçiyoruz ama insanın özgüveni, karşısındaki kişiyle iletişim kurarken kendine olan güveni, ders başarısı, okul başarısı, sosyal hayatındaki başarısı her şeyi etkiliyor bence. Neyse konumuzdan çok çıktık. Retinoid anlatıyordum ben. <laughs> Nerede kalmıştım? Retinoidler. Her güzelin bir kusuru var demiştim. Yan etki tahriş yapıyorlar demiştim. Artık aklınızdan çıkmaz zaten bunca hikayeden sonra herhalde. Dolayısıyla böyle daha düşük formlarını kozmetiklerde kullanıyoruz. O yüzden en etkili formunu kullanamıyoruz. Peki bu her derde deva retinoidleri nasıl kullanabiliriz? Birincisi en düşük formda olanı dahi kullansak, yani retinol serumları dahi kullansak aralıklı başlamamız gerekiyor. Yani haftada bir, haftada iki, maksimum haftada iki ile başlamamız gerekiyor. Retinoidleri kullanırken tabii ki de mutlaka ve mutlaka gece kullanılması gerekiyor. Işığa karşı hassasiyet yaratıyorlar çünkü ve ışıkla birlikte formülleri de bozuluyor. O yüzden kesinlikle gece kullanılması gerekiyor. Gündüz güneş ışığına kesinlikle maruz bırakmıyoruz. Ve retinoidler cildimizi güneşe ve ışığa karşı hassaslaştırabileceği için sonrasında da retinoid kullandığımızda, ki zaten kullanmadığımızda da yapmamız gerekiyor, mutlaka sabahları güneş koruyucu kullanmamız gerekiyor. Yani en temeli bu aslında. Gece kullanılmalı, haftada bir iki ile başlanmalı, mutlaka ve mutlaka sabah güneş koruyucu kullanılmalı ve tabii ki gebelikte ve emzirmede kesinlikle kullanılmıyor. Emzirme ile ilgili sonra bir parantez açacağım ama hani gebelikte kesinlikle yasak retinoid kullanımı. Bunun dışında retinoidler zaten eksfolyasyon yapıyor. Cildin yenilenme hızını arttırıyor. Leke, akne, yaşlanma karşıtı her şeyde kullanıyoruz. Dolayısıyla retinoidleri kullanırken cildimizde özellikle yeni başlıyorsak tahriş, iritasyon yaşamamak için diğer aktif içerikleri Diğer soyucu aktifleri A H, B H gibi hayatımızdan çıkarmamız lazım. Yani mesela salisilik asitli bir yıkama jeli kullanıp sonra herhangi bir retinol serum ya da Acnelyse gibi bir retinoid içeren ilaç sürmememiz lazım. Çünkü bu cildimizdeki tahriş ihtimalini arttırır. Sonra cildimiz retinoidlere çok alışır, hiçbir problem yaşamayız. O zaman kombine edebiliriz. Ama ilk başlarda kesinlikle retinoidlerle diğer aktifleri kombine etmemeliyiz. Ya da bir gece retinoid, bir gece salisilik asit, işte A H içeren, glikolik asit içeren serum kullanmamalıyız. Önce cildimize tek başına retinoidi alıştırmalıyız. Sonra yanına eklemek istiyorsak diğer aktifleri eklemeliyiz. Bunun dışında retinoidleri nasıl kullanacağız? Gece yüzümüzü yıkadık. Yıkadıktan sonra yüzümüzü tamamen kuruluyoruz. Kesinlikle nemli bir cilt kalmıyor. Nemli olursa daha fazla tahriş yaşarız. Sonra retinol serumumuzu ya da işte retinoik asitimizi böyle ufacık serumsa iki üç damla. Eğer retinoid krem kullanıyorsak o zaman da böyle bir mercimekle bezelye arasında minicik bir miktarı tüm yüzümüzü ufacık yediriyoruz. Sonra da üzerine mutlaka ve mutlaka içerisinde diğer aktifler olmayan, işte A H, B H olmayan, yine içerisinde bakuşiyol, retinol türevi olmayan bir nemlendiriciyle nemlendiriyoruz. Burada eğer tahriş yaşıyorsanız haftada bir iki kez bu şekilde kullanıyorsunuz. Üzerine retinoid sürüp üzerine nemlendirici sürüyorsunuz ama yine de tahriş yaşıyorsunuz. O zaman ne yapıyoruz? Sandviç metoduna geçiyoruz. Sandviç metodu ne? Alta, yani yüzümüzü yıkadık, kuruladık. Kuruladıktan sonra alta nemlendirici, üste retinoid, üste bir daha nemlendirici. Yani retinoidi arada sıkıştırıyoruz. Bu ne yapıyor? Tabii ki de etkinliğini biraz azaltıyor. Çünkü emilimini azaltıyor ama aynı zamanda tahrişi de azaltıyor. Ya da alta hyaluronik asit serum, üzerine retinoid, üzerine nemlendirici. Cildimiz alıştıktan sonra yavaş yavaş altına sürdüğümüz ürünü devreden çıkartıp sadece üzerine nemlendirici sürerek devam edebiliriz. Yine retinoid kullandığımızda sabahları mutlaka yüzümüzü yıkadıktan sonra ya hyaluronik asit serum eğer cildimiz çok yağlıysa ya da nemlendirici sürerek eğer daha kuru bir cildimiz varsa üzerine de mutlaka ve mutlaka güneş koruyucumuzu sürüyoruz. yüzde yüz. Retinoidlere yeni başladıysak, rutinde C vitamini de kullanıyorsak böyle birkaç gün C vitaminimize ara verebiliriz. Kızarıklık, tahriş yaşıyorsak C vitamini çünkü bunu arttıracaktır. Ama normalde retinoidlerle C vitamini, niasinamid, e, arbutin, hyaluronik asit bunları güvenle kullanabiliriz. Hatta gece retinoik asit, gündüz C vitamini kullanıyorsanız sırtınız yere gelmez. Kolajen üretimi, leke, sivilce bunların hepsine karşı aslında biz bütün e, silahlarımızı kuşanmış durumdayız demektir. Ama ilk başladığımızda tek başına kullanırsak diğer ürünleri, C vitaminleri, niasinamitleri böyle birkaç gün sonra eklersek çok daha iyi olur. Bunların ama hiçbirini, yani retinoid kullanıp aynı anda üzerine C vitamini, aynı anda üzerine niasinamid yapmıyoruz. Retinoid kullanıyoruz, gece gündüz C vitamini ya da bir gece retinoid, bir gece niasinamid. Bu şekilde kombinleyebiliriz. Retinoidi aynı anda kullanabileceğimiz, kombinleyebileceğimiz, yani önce birini sonra birini sürebileceğimiz tek ürün hyaluronik asit ve nemlendirici. Böyle düşünebilirsiniz. Diğer hiçbir aktif serumla aynı anda kullanmıyoruz.
Bir de peptitler ama peptitler de zaten genelde nemlendiricilerde oluyor. O yüzden diğer niasinamidle, arbutinle, C vitaminiyle aynı anda kullanmıyoruz. Retinoidleri gebelikte ve emzirmede kullanmıyoruz dedim. Gebelikte yüzde yüz yasak dedim ama emzirmede bir parantez açacağım dedim. Neden? Çünkü emzirmede aslında tabii ki de bu dönemle ilgili çalışma yapamıyoruz. Ama yapılan hayvan çalışmalarında zaten sistemik dolaşıma geçmediği için süte de karışmadığı gösterilmiş. Dolayısıyla aslında hani yüzde yüz yasak dediğimiz bir noktada değiliz. Ben kendim nasıl yaptım? İlk üç ay dört ay kullanmadım doğumdan sonra. Sonrasında yavaş yavaş kullanıma soktum. Burada önemli olan bebeğin temasını engellemek. Özellikle ilk doğduklarında çok böyle her saat üstümüzdeler, yani gece de üstümüzdeler. Bunu engelleyemeyiz ama böyle birazcık böyle uyku düzenini işte düzene soktuğumda, gece artık bir iki kez emmeye uyandığında yüzüme falan çok dokunmayacağı için o zaman ben yavaş yavaş kullanmaya başladım retinoidleri. Genelde hastalarıma da böyle öneriyorum. Yani bu emzirme aslında yüzde yüz yasak olan bir dönem değil. Bebeğe de çok süte geçme ihtimali zaten olan bir şey değil. Ama özellikle bebeğin temasını engellememiz lazım. O yüzden eğer çok dikkat ediyorsanız emzirmede de kullanmayın. Ama hem çatlaklar için, çatlaklarda da bu arada retinoidler çok başarılı. Yani sadece yüzümüzde leke, sivilce, işte yağlanma, gözenek, sadece bunlar değil. Aynı zamanda bazı vücuttaki bazı problemler için de kullanıyoruz. Mesela tavuk derisi, mesela batıklar, mesela çatlaklar, özellikle yeni oluşmuş kırmızı çatlaklarda retinoidler çok çok başarılıdır. Burada daha çok vücut kullanımında retinol serumlardan değil de bu akneniz gibi ilaçlardan bahsediyorum. Vücudumuz daha dirençli olduğu için çok hassasiyet de yaşamayız. Dolayısıyla birçok farklı problem için kullanabiliyoruz retinoidleri. Eğer çatlaklarınız falan da olduysa doğumdan sonra böyle üçüncü aydan sonra aslında yavaş yavaş başlayabilirsiniz emzirme döneminde de. Kaç dakika oldu? Bağlayayım mı? Çok konuştum.
Valla on yedi oldu. Bağlayabilirsin.
Çok konuştum.
Çok iyi konuştun ama. Aşırı detaylı.
Çok konuştum. Ben başladım mı susuyorum. Benim problemim var.
Hayır hayır, güzel.
<laughs>
<laughs> Daha ne olsun? Bütün soruları yanıtladın yani. Harika.
Evet. Nerede kalmıştım?
Rejiden haber geldi. <laughs> Reklama giriyor.
Evet. Aynen. Reklama giriyoruz. Bir saniye. <laughs> Rejiden haber geldi gerçekten. Çok konuştun hocam, sus artık dediler. on yedi dakikadır konuşuyormuşum arkadaşlar. Beni bu kadar izleyemezsiniz diye düşünüyorum. O yüzden artık yavaş yavaş bağlıyorum. Yani cildimiz hassassa, yeni retinoide başlıyorsak o zaman retinol serumlardan başlıyoruz. Haftada bir ikiden daha fazla kullanmıyoruz. Bazı durumlarda asla retinoidleri kullanamayız. Ne dedik? Birincisi gebelik, asla kullanamıyoruz. İkincisi eğer cildinizde aktif bir rozase varsa, aktif bir hassasiyetiniz varsa, açık yaralar varsa yüzünüzde yine retinoidleri kullanamıyoruz. Rozasenin alevinin söndüğü dönemlerde başlayabiliriz cildi güçlendirmek için ama özellikle aktif dönemdeyseniz, cildiniz kızarıksa, hassassa, yüzünüzde kuruluk egzaması, atopik dermatit, göz kapağı egzaması varsa retinoidleri başlamıyorsunuz. Bunun dışında eğer başlıyorsak genelde Düşük formlarından başlayabiliriz ama eğer çok yağlı, kalın bir cildiniz varsa o zaman retinoidlerden de başlayabiliriz. Haftada bir iki sıklıkla başlıyoruz. Yavaş yavaş arttırıyoruz. Hemen iki gün kullandık bir şey olmadı, üçüncü gün arttıralım demiyoruz. Zaten tahrişini bir iki hafta sonra daha çok görmeye başlayacağız. O yüzden en azından bir üç hafta, haftada bir iki, sonra bir üç hafta, haftada üç, yavaş yavaş kullanım sıklığını arttırıyoruz. Göz çevresine ve ağız çevresine getirmiyoruz. Buralar daha kuru bölgeler. Mutlaka ve mutlaka kullandıktan sonra üzerine nemlendirici sürüyoruz. Eğer cildimiz hassassa hem altına hem üstüne nemlendirici sürüyoruz. Göz çevremizi retinoid sürmeden önce, retinol serum sürmeden önce bir nemlendirici sürerek koruyabiliriz. Çünkü göz çevremize getirmesek bile özellikle hassas ve kuruysa burada egzama yapacaktır, kuruluk yapacaktır. O yüzden öncesinde bir nemlendirici sürebiliriz. Bunun dışında yine retinoidlerle ilgili merak ettiğiniz sorular varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Benle ilgili böyle en çok herhalde sorulan, en çok bahsedilen konulardan biriydi retinoidler ve akneliz. Çünkü böyle yıllardır her yerden anlatıyorum. Ben de çok sevdiğim için ve etkileri gerçekten harika olduğu için anlatıyorum. Yine çok sorunuz olursa, yine anlaşılmayan bir şey olursa bir video daha çekeriz. Çok teşekkür ederim eğer buraya kadar sabredip beni dinlediyseniz ve izlediyseniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenin, zilleri de açın. Sizi öpüyorum. Görüşürüz.